Dur dur. Arkadaşlar merhaba. Ee, Adapazarı civarlarındayız. İki gün av yapacağız. Uzaklaşma fazla abi, çekmiyor sesi. Açılışı balıkla yapalım dedik. Ee, henüz atışı yeni başladık. Yeni başladık ama üçüncü atış. Limitler dahilinde kırk beş santim kadar ilk turnamızı aldık. Akşam yine turna avı yapacağız. Arka tarafta bir ırmak var. Ee, birkaç saat sonra ırmağa geçeceğiz kasna denemek için. Sabah da inşallah saat e, altı gibi alabalık avımıza başlayacağız. Hedefimiz alabalık. Akşam eğlencelik olsun diye geldik. Açılışta balıkla yaptık. İnşallah böyle devam eder. Ee, görüşmek üzere. Bırak. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Dönüş yoluna geçtik. Şöyle göster Mera'yı biraz. Gözümüze çarptı. Bir deneyelim dedik. Havada kararmak üzere artık. Bir tane limit altı. Geri sarıyoruz. Gel abi. Gel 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 yakın çek, gel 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 gel. Yem düşmeden. Gel. Şimdi bunu otlardan geçemez. Şöyle atayım biraz ileri.
Hadi şöyle atıver ileriye.
Değil mi? Artık atacağız, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Şöyle bir kendine getireyim de bari. Şöyle atayım. Tamamdır. Yallah. Evet.
Hı.
Artık günü sonlandırıyoruz. Eğlencelik bir av yaptık. Sabah inşallah beş buçukta yola düşeceğiz alabalık için. İnşallah yakalarız. İnşallah sizle paylaşırız. Görüşmek üzere. Evet Hakan abi. Durum raporu ver bakalım. İçler acısı.
Durum raporu valla otuz beş kırk santimlik abantalaları gözümüzün önünde yüzüyor. elli çeşit meps denedik. Kurbağalar, çekirgeler denedik. Hiç kafalarını çevirip bakmıyorlar. Ufak tefek takipler oluyor ama yemiyorlar. Biraz ileride bir göl daha var. Ona gideceğiz. Bir de şansımızı orada deneyelim bakalım. Benekleri bulabileceğiz mi oralarda?
<coughs> Hadi inşallah.
İnşallah.
Böyle beraber yürüyelim biraz.
Azıcık bölgeyi anlatalım. İşte iki bin üç yüz iki bin dört yüz metrelerdeyiz şu an. Hava nispeten biraz ısındı.
Benim memleketim, benim memleketim.
<laughs> Yok, mera yok, mera yok.
Benim, benim memleketim.
<laughs> Gördüğünüz üzere vadinin, bilmiyorum görebiliyor musunuz karşı tepeler.
Türkiye.
Muazzam bir tabiat var. Yaban hayatı çok iyi. Suyu da bulduk mu? Hadi beraber buluşalım suyla o zaman. Evet. Yani bir buraları haritasız, e, bilmeden, sadece e, tarifle, yani iki yüz elli üç yüz kilometre yolu tarifle geldik, suları bulduk. Bakalım, gördüğünüz avuç avuç içi kadar su. Fakat burada abant alası var. Bakalım pırıl pırıl da bir su, inşallah yediririz. Hatta hatta ben gördüm bile abi, bak. Bak o kumluğun altında. Kumluğun orada. Neyse. Görüşmek üzere. İnşallah buradan bir şeyler çıkarırız. Evet arkadaşlar. Yol üstü akan bir ırmak. Yine paylaşayım dedim. Göldeki alabalık avımızı sonlandırdık. Maalesef e, abant alası, kırmızı benek ve gökkuşağı bulunan üç ayrı gölden takip dışında balık alamadık. Ne yaptıysak yediremedik. Şimdi farklı bir dereye gidiyoruz kırmızı benekli için. E, bu da yolumuzun üzerindeki karşımıza çıkan derelerden biri. Şöyle göstereyim, göstermek istiyorum size. Evet abi.
Yolumuzun üstünde gördüğümüz bu güzel suda olta atmadan edemedik. Bir de bunu deneyelim dedik. Tuttuğumuz iki tane ala
<laughs> Alı oldu.
ala oldu.
<laughs> Evet. Buradan bir kol dökülüyor. Buradan bir kol dökülüyor. Ortada birleşip akmaya devam ediyor. Ee, indiğimiz dağdan bu yana sağlı sollu akmaya devam ediyor bu dere. Yaklaşık dokuz kilometredir. Bakalım bunun döküldüğü yeri takip edeceğiz. Orayı da bir yoklayacağız. Ondan sonra e, esas bilgisini aldığımız ırmağa gidip deneme yapacağız. Orada da bir şey bulamazsak artık tek umudumuz <laughs> turna ya da kasna olacak. Bakalım kısmet. Şimdilik bu kadar.
Arkadaşlar kırmızı benek meramıza doğru çıkıyoruz. Irmak kurumuş gözüküyor burada ama çıkıp gene bakacağız zirveye. Şu an ee, gördüğünüz dağın arkasında zirvesine çıkıp şu an bayağı tırmandık. Ulaşmaya çalışacağız. En azından ben şimdi size biraz ee, alabalık göstereyim. Bir çiftlikteyim. Şöyle. Devasa devasa. <laughs> Sanırım bunlar dört beş kilo, dört beş kiloluk gökkuşakları. Güneşte tersten vuruyor ama gördüğünüz üzere burada bir ebat küçükleri. Vay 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 vay. Çılgın bunlar, çılgın.